Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar biliyorsunuz ki ülkemizde ve dünyada yaşanan bazı problemler var. Bu yüzden biz e, video derslere ve canlı derslere e, işlemeye karar verdik okul olarak. Ve burada size anlatacağımız konular video ders olarak anlatacağız. Daha sonraki dönemlerde de arkadaşlar canlı derslere geçeceğiz. Video derslerde anlatmak istediğimiz bazı şeyler var size konu olarak. Peygamber Efendimizin hayatı konusunun girişini okulumuzda zaten derste yapmıştık ve bunun devamını anlatacağım arkadaşlar size. Burada Peygamber Efendimiz ne zaman dünyaya gelmiş, nerede dünyaya gelmiş, işte annesi, babası, çocukları falan derken biraz bahsedelim arkadaşlar konumuza. Şimdi Peygamber Efendimiz bütün peygamberler gibi arkadaşlar Allah tarafından insanlar içerisinden seçilen birisi. Peygamber Efendimiz dünyaya geldiğinde arkadaşlar yaşadığı dönem ya da yaşadığı topraklar cahiliye dönemi diye adlandırdığımız bir dönemi yaşıyor. Cahiliye döneminde kastımız ne arkadaşlar? İnsanlar adeta günah bataklığında, yani e, kimin güçlüyse onun haklı olduğu bir dönemi yaşıyor. Yani şöyle anlatabiliriz. Yani birisi e, diyelim ki haklı ama güçsüz. Güçlü olan birisi onun hakkını elinden alabiliyor. İşte diyelim ki insanlar arasında işte hırsızlık yaygın, gasp yaygın, içki, kumar gibi kötü davranışların, aklınıza gelebilecek bütün davranışlar arkadaşlar yaygın bir dönemi yaşıyor. Bu dönemi yaşadığında insanlar Allah toplumlarda geçmişten, yani ilk insandan Peygamber Efendimiz'e kadar çeşitli dönemlerde uyarıcılar göndermiştir. Bu uyarıcılardan birisi de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. Peygamber Efendimiz ne zaman dünyaya geldi arkadaşlar? Yıl olarak hangi topraklarda dünyaya geldi? Nerede vefat etti? Kaç yılında vefat etti? Yaşam süresinde neler oldu? Biraz onlardan bahsedelim. Peygamber Efendimiz arkadaşlar Hazreti Muhammed dedik ve doğumu beş yüz yetmiş bir yılında bugün Suudi Arabistan topraklarında var olan Mekke'de dünyaya geldi. Mekke'de Peygamber Efendimiz dünyaya geldi beş yüz yetmiş bir yılında dedik arkadaşlar. Yani Kabe'nin bulunduğu şehirde dünyaya geldi Peygamber Efendimiz. Ve Peygamber Efendimizin kabilesi Kureyşoğulları kabilesinin Haşimoğulları koluna mensup. Yani Peygamber Efendimizin kabilesi Mekke'de saygın bir kabile arkadaşlar. Yani Mekke'deki e, yönetim şekli o zamanlar şöyle arkadaşlar. Bir tane kral var değil. Yani saygın ailelerin temsil ettiği insanlar var. Bu insanlar hep birlikte Mekke'yi yönetiyorlar. Yani o dönemde Mekke şehri önemli bir şehir. Daha doğrusu Mekke şehri Hazreti Adem'den bugüne kadar Her dönem için mutlaka önemli bir şehir olarak kalmıştır. Neden? Çünkü orada Kabe var arkadaşlar. Ve Kabe'nin o dönemde ya da o insanların yaşadıkları andan itibaren, ilk insandan itibaren arkadaşlar Mekke'ye, yani çölün ortasında bir vaha gibi, çölün ortasında bir göl gibi, çölün ortasında bir çiçek gibi arkadaşlar her dönemde o şehri e, insanların cazibe merkezi haline getirmiş. Ve Mekke o dönemden ta ilk insandan bu zamana kadar her dönemde arkadaşlar ticaret merkezi haline gelmiş, insanların orada buluştukları merkez haline gelmiş gibi düşünün. Mesela örnek verelim arkadaşlar. Bugün Türkiye topraklarında en e, diyelim ki önemli şehir neresi olarak baktığımızda Ankara başkent veya İstanbul gibi büyük şehir olarak bakarız. Neden İstanbul büyük şehirdir bizim için? Çünkü ticaret merkezi orasıdır. İşte diyelim ki e, dini sembollerin olduğu tarihi eserler oradadır. Veya işte e, arkadaşlar dünya arasında bir köprü görevi görür. Mekke'de Suudi Arabistan coğrafyasında bu özelliklere sahip bir şehir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir yılında dünyaya geliyor. Dünyaya geldiğinde arkadaşlar, bu arada Peygamber Efendimiz'i biraz tanıyalım. Babası kim, annesi kim, dedesi kim diye biraz tanıyalım arkadaşlar. Peygamber Efendimizin dedesi kimdir arkadaşlar? Siz de oradan tabii videodan isterseniz cevap verebilirsiniz. Dedesi Abdülmuttalip. Muttalip dedik arkadaşlar. Babasına baktığımızda babası kim arkadaşlar? Babası ise Abdullah dedik arkadaşlar. Babasından birazcık bahsedelim arkadaşlar. Babası Abdülmuttalib'in on tane oğlundan bir tanesi. Peygamber Efendimizin babası Abdullah arkadaşlar. Peygamber Efendimiz daha annesinin karnında altı aylıkken babası bir ticaret merkezinden, daha doğrusu bir ticaret yapıp Mekke'ye doğru yola dönerken arkadaşlar bir köyde hastalanıyor. Hastalanınca arkadaşlar o dönemin bugünkü salgını olarak adlandırabileceğimiz veba hastalığına yakalandığını söyleyenler var. Hastalanıp vefat ettiğini söylerler. Yani Peygamber Efendimizin babası daha kendisi dünyaya gelmeden vefat etmiş birisi Peygamberimiz. Yani Peygamber Efendimiz daha dünyaya gözlerini açar açmaz beş yüz yetmiş bir yılında kendisini yetim olarak buluyor arkadaşlar. Yetim, babası olmayan, öksüz, annesi olmayan da. Sonrasında annesine baktığımızda arkadaşlar, annesi kim arkadaşlar? Amine.
Amine Peygamber Efendimizin annesi. Peygamber Efendimiz babası vefat ettikten sonra Peygamberimizin e, annesine yani Amine'ye Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip sahip çıkıyor. Adeta kendi kızı gibi koruyup kolluyor. Ve Peygamber Efendimiz dünyaya geldiğinde de Abdülmuttalip arkadaşlar kurbanlar kesiyor, şenlikler yapıyor. Neden? Çünkü Arap kabiliyetinde bir erkek çocuk dünyaya geldiğinde arkadaşlar orası bir e, nasıl anlayalım, cahiliye dönemini yaşarken erkek çocuk dünyaya geldiğinde o bir e, güç sembolüdür. Ve e, maalesef ki toplumlarda bu gücü sembolize eden erkek arkadaşlar doğduğunda insanlar mutlu e, ya da eğlenceli hayatlar yaşarlardı o dönemde ya da şenlikler e, anlatırlardı. Tabii ki Peygamber Efendimiz büyüdüğünde, yetişkin hale geldiğinde, hatta evlendiğinde kendisi adeta bu adetleri tamamen ortadan kaldırıyor. Hatta o dönemde kız çocukları utanç kaynağı olarak değerlendirirken Peygamberimiz kendisi kız çocuklarını omzuna alıyor ve onu arkadaşlar Mekke'de gezdiriyor. Yani kız çocuğuna da değer veriyor. Erkek çocuğuna da değer veriyor, kız çocuğuna da değer veriyor. Çocukları arasında hiçbir ayrım gözetmeden hayatına devam ediyor. Peygamber Efendimizin annesi Amine dedik. Arkadaşlar bir de süt annesi var. Süt annede ise şöyle şeyler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Mekke çölün ortasında bir şehir. Bu şehirde insanlar çocuklarını dünyaya getirdiklerinde bir dönem arkadaşlar çocuklar e, süt annelere verilirdi. Ve bu süt anneler arkadaşlar e, belirli dönemlerde hayatlarını devam ederlerdi. Süt annesi Peygamber Efendimizin kim diye baktığımızda Halime diye bakıyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz de dört yaşına kadar süt annesiyle birlikte hayatını devam ettiriyor. Siz devam edebilirsiniz. Arkadaşlar devam ettiğimizde Peygamber Efendimiz dünyaya geldi ve yaşantısına devam ediyor. Peygamber Efendimiz altı yaşına kadar annesiyle birlikte kalıyor. altı yaşında annesi vefat ettikten sonra dedesiyle birlikte kalmaya başlıyor. Dedesiyle birlikte sekiz yaşına kadar hayatını devam ettiriyor. sekiz yaşından sonrası dedesi vefat ettikten sonra amcası Ebu Talib'in yanında kalmaya başlıyor. Ebu Talip Peygamber Efendimiz için arkadaşlar önemli bir insan. Çünkü Peygamber Efendimiz adeta hayatı Ebu Talib'in yanında öğreniyor. Çünkü neden? altı yaşında annesini kaybetti, sekiz yaşında dedesini kaybetti, babasını zaten dünyaya gelmeden önce kaybetmişti diye anlatmıştık. Ve burada Peygamber Efendimiz amcasıyla birlikte kaç yıl yaşıyor ona bir bakalım. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz amcasıyla yirmi beş yaşına kadar birlikte yaşıyor.
Tabi bu zaman zarfında Peygamber Efendimiz'e Ebu Talip adeta hayatı öğretiyor. Nasıl hayatı öğretiyor? İşte Ebu Talip o dönemde arkadaşlar ticaretle hayatını devam ettiriyor. Nasıl ticaretle? Diyelim ki Mekke topraklarından o dönem diğer yaşam merkezi olan, ticaret merkezi olan Şam şehri arasında, yani bugün Suriye'nin Şam toprakları arasında gelişkin bir ticaret kervanı var. Ve Peygamber Efendimiz'in amcası Ebu Talip de Mekke'den Şam'a doğru yolculuk yapıyor. Orada ürünlerini alıyor veya satıyor. Oradan ürünler alıp tekrar Mekke'ye geliyor. Orada o satış işlemlerini gerçekleştiriyor. Ve Peygamber Efendimiz'e de adeta burada hayata tutunmayı öğretiyor. Yani ona ticaretin inceliklerini öğretiyor. Örnek verelim. Mekke'den çıktıktan sonra nerelerde konaklaması gerektiğini, nerelerde dinlenmesi gerektiğini, diyelim ki Şam'a gitti. Şam'da kimlerle ticaret yapabileceğini ona öğretiyor. Yani bugün diyelim ki bir insan bir ürün üretsin bizim ülkemizde. Bunu bir yurt dışına ihraç etsin. İhraç ederken hemen şunu yapamaz. Diyelim ki ben bunu ürettim, hadi gideyim başka bir ülkeye satayım diyemez. Ne yapması lazım? Diyelim ki başka bir ülkeye gidebilmesi için pasaport çıkarabilmesi lazım. Veya örnek veriyorum, kendisi için pasaport çıkarıyorsa araçlar için de mi pasaport çıkartması lazım? İşte deniz yoluyla mı ticaret yapıyor? Gemi yoluyla mı ticaret yapıyor? Kara yoluyla mı e, ticaret yapıyor? Bunların inceliklerini öğretiyor adeta. Ve Şam'da diyelim ki güvenilir insanların adeta ona listesini sunuyor. Nasıl listesini sunuyor? Örnek verelim. O dönemde zaten hakkını arayabileceği bir kurum olmadığı için güvenilir insanlarla ticaret yaparsa kazançlı çıkabileceğini ona öğretiyor. Ve Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşına kadar amcası Ebu Talip'le birlikte yaşıyor. yirmi beş yaşına geldiğinde ise arkadaşlar karşısına Hazreti Hatice çıkıyor. Hazreti Hatice ile Peygamber Efendimiz bir evlilik gerçekleştiriyor. Zaten diğer derslerimizde de bunun temellerini atmıştık arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evlendiğinde neler gerçekleşiyor? Biraz onlara bakalım. Hazreti Hatice Mekke'de saygın bir kadın ve daha önce evlenmiş ve kocası vefat etmiş arkadaşlar. Ve o yüzden Hazreti Hatice'ye büyük bir servet kalmış. Yani hayatını devam ettirebileceği kocasından yüklü bir miktarda miras kalmış. Yalnız dönem o kadar kötü bir dönem olarak adlandırılıyor ki yaşanılan şehirlerde güvenebileceği hiçbir insan yok. Hazreti Hatice kalan miras mallarıyla ticaret yapmayı düşünüyor. Yalnız kimle ticaret yapsa onu kandırıyorlar. Yani diyelim ki bizzat kendisi çölün ortasında bu ticareti idare edemediği için Örnek verelim. Bugünkü işte diyelim ki sermaye benden olsun. Bir insanla bir e, restoran açayım. Restoranın başında sürekli durmadığınız zaman oranın e, müdür olarak atadığınız insan eğer güvenilir bir insan değilse sizi sürekli dolandırır. Yani sizin haberiniz olmadan sürekli o mallarınızdan gasp eder diye düşünün. O dönemde de Hazreti Hatice bizzat malların başında bulunamadığı için arkadaşlar insanlar tarafından çeşitli dönemlerde zarara uğratılıyor. Peki Hazreti Hatice ne yapıyor? Ebu Talib'in adını duymuş. Ebu Talib'e geliyor, ticaret ortaklığı teklif ediyor. Ebu Talip de bu teklifi kabul etmiyor. Çünkü kendisinin büyük bir ticareti var zaten. Ne yapıyor bu sefer? Diyor ki tamam ben seninle ticaret yapamam. Neden? Çünkü mallarını idare etmem gereken çok şey var. Yani zaten kendi işlerimi zor çeviriyorum diyor. Ama benim yeğenim var. Yeğenim kim? Hazreti Muhammed. O zaman seni Muhammed'le tanıştırayım. Eğer Muhammed isterse onunla ticaret yapın diyor. Ebu Talip geliyor Peygamber Efendimiz'e ticareti anlatıyor. Diyor ki arkadaşlar e, ey Muhammed, işte bundan sonra yaşamını benimle devam ettirebilirsin. Ama senin için güzel bir şans doğdu. Yani Allah kimsenin başına vermesin ama bugün bir insan anne babasını kaybederse, amcasıyla birlikte yaşarsa, amca arkadaşlar ona yapabileceği en büyük şeylerden birisi ona bir mesleği öğretebilmek. Onun adeta bir yuva kurmasını, o yuvayı güzel bir şekilde idare etmesini ister. Peygamber Efendimiz Hazreti e, Muhammed'e bu teklifi sunuyor. Hazreti Muhammed bu tekliften sonra arkadaşlar ticaret teklifini kabul ediyor. Ve Mekke'den Şam arasındaki ticarete Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin mallarını götürüp satmayı ve o ticareti yapmayı kabul ediyor. Peygamber Efendimiz arkadaşlar e, Mekke'den Şam'a ticareti gerçekleştirmeye başlıyor. Hazreti Hatice ile anlaşmalar yapıyorlar. Bu anlaşmalar neticesinde Peygamber Efendimiz ürünleri alıyor ve Şam'a götürüyor. Şam'a götürdükten sonra geri döndüğünde arkadaşlar çok kazançlı çıktığını görüyor Hazreti Hatice. Ve şöyle düşünün, hani az önce bir restoran örneğini vermiştim ya. Diyelim ki güvenilir olmayan bir müdürden sonra iyi birisini oraya koydunuz, güvenilir bir insanı koydunuz. Diyelim ki on liralık karınız bir anda yüz liraya çıktı. Ne yaparsınız? O insana daha da güven duyarsınız. Ve onun arkadaşlar daha samimi olursunuz. Ve onu e, nasıl anlatmaya çalışayım bunu? Ona karşı bir e, güven duygusu sizde oluşur. Hazreti Hatice'de de bu güven duygusu oluşuyor. Ve bu güven duygusundan dolayı Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice arasında bir yakınlaşma oluyor. Ve zaman geldiğinde Peygamber Efendimizin işte e, amcası Ebu Talip Hazreti Hatice'yi istiyor ve Hazreti Muhammed de Hazreti Hatice arkadaşlar bir evlilik gerçekleştiriyor.
Bu evlilik bizler için önemli arkadaşlar. Sorularda, denemede de karşınıza çıkacak kavramlardan birisi de Hazreti Hatice'nin lakabı nedir diye soru çıkar size. Hazreti Hatice'nin lakabına baktığımızda arkadaşlar Tahire lakabı ön plana çıkar. Tahire. Tahire ne demek arkadaşlar? Temiz kadın anlamına gelir. Temiz kadın. Denemelerde karşınıza çıkar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Peygamber Efendimizin lakabı neydi? Hazreti Muhammed diyelim arkadaşlar. Peygamberimizin de El Emin'di lakabı. Yani Muhammedül Emin. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice'nin arkadaşlar evlilikleri sade bir tören ve işte diyelim ki o gün misafirlere, davetlere bir yemek verilerek o düğün gerçekleştirilir. Peygamber Efendimiz bu evlilikte yaş olarak arkadaşlar yirmi beş yaşındadır. Hazreti Hatice bu evlilikte kırk yaşındadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evliliği yaklaşık yirmi sekiz yıl sürer. Yani Peygamber Efendimiz elli üç yaşına ulaştığında Hazreti Hatice vefat etmiş sayılıyordu arkadaşlar dönem olarak. Şimdi Peygamber Efendimiz de Hazreti Hatice'nin evliliklerinden çocuklar dünyaya gelir. Bu çocuklar bizler için önemli. Denemelerde veya arkadaşlar Peygamber Efendimizin hayatı olarak tanıdığımızda mutlaka bunu bilmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimizin soyuna, yani onun ailesine Ehl-i Beyt denirdi. Bunu daha önceki derslerimizde işlemiştik arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'den doğan çocuklarına bakalım. Çocukları kimlerdi? Arkadaşlar Peygamber Efendimizin ilk çocuğu arkadaşlar, hatta ilk erkek çocuğu Kasım'dır. Hatta Araplarda şöyle bir gelenek var. İlk doğan erkek çocuğun künyesiyle hayatlarına devam ederler. Yani soyadı kanunu olmadığı için insanlar, hani bizde mesela diyelim ki soyadı kanunu olmadan önce insanlar birbirini nasıl tanırdı? Ya lakapla tanırdı ya da Mehmetoğlu Ahmet diye tanırdı. Araplardaki gelenek şuydu arkadaşlar. İlk doğan erkek çocuklarının künyesiyle anılırlardı. Peygamber Efendimizin de ilk çocuğu Kasım olduğu için Peygamberimizin künyesi nedir sorusuna biz Ebul Kasım. Yani Ebul Kasım ne demek? Kasım'ın babası anlamına gelir arkadaşlar. Diğer çocuğu arkadaşlar Peygamber Efendimizin Abdullah. Yani doğan çocuğuna Peygamberimiz babasının adını koymuş. Diğer çocuklarına baktığımızda Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Ve arkadaşlar Peygamber Efendimizin diğer bir kızı Fatıma. Arkadaşlar Fatıma bugün güncel olarak ismi hayatımızda daha çok devam ediyor. Hatta Fatma olarak Türkçeleştirmişiz, hayatımıza devam etmişiz. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den doğan çocukları altı tane. Bir de Peygamber Efendimizin Maria adında bir kadından da çocuğu alıyor arkadaşlar. Maria Peygamber Efendimizin peygamberliği döneminde sonradan Müslüman oluyor. Maria Meryem adını alıyor arkadaşlar. Meryem'den de Peygamberimizin İbrahim adında bir oğlu oluyor arkadaşlar. Toplam sayıya baktığımızda Peygamber Efendimizin yedi tane çocuğu oluyor. Yalnız şöyle bir üzüntü nokta var. Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma'nın dışındaki altı tane çocuğu kendisi hayattayken vefat ediyor. Yani e, Peygamber Efendimiz adeta hayattayken bütün çocuklarının Hazreti Fatıma'nın dışında altı çocuğunu kendi elleriyle toprağa gömüyor arkadaşlar. Sadece Hazreti Fatıma peygamberimizden sonra vefat ediyor. O da yaklaşık peygamberimizden altı ay sonra Hazreti Fatıma da vefat ediyor. Peygamber Efendimizin hayattayken küçük çocuklarının arkadaşlar erkek çocuklarının özellikle kendisinden önce vefat etmesinden dolayı Peygamber Efendimiz'e Mekkeli müşrikler ebter diyorlar. Ebter ne demek? Yani soyu kesik anlamında ebter diyorlar. Yalnız Peygamber Efendimizin soyu erkek çocuklarından devam etmiyor ama kızı Hazreti Fatıma ve damadı Hazreti Ali'den soyu devam edecek. Peygamber Efendimizin soyu arkadaşlar bugün hala devam ediyor. Onu diyen insanların soyu Peygamber Efendimiz daha hayattayken bütün çocuklarını kendileri de vefat ediyor. Ama Peygamberimizin soyu yüzyıllardır devam edip geliyor. Peygamber Efendimizin soyundan gelen insanlara bugün biz Seyit diyoruz arkadaşlar. Peygamberimizin soyundan gelen insanlar hala devam ediyor. Evet, burada bitirelim arkadaşlar.
Çok özür dilerim.